Arkadaşlar bugün arkadaşlarımla beraber Süper 1'deki Kar Vadisi'ne gideceğim. Kar Vadisi'ndeki bazı yerleri göstereceğim size. Kazma Stitch almayı mesela. Diğer şeyleri yapmayı.
Batuhan'ı bizi
Biz az önce video çektik ama kaydetmemişiz.
Hayır, bazen YouTuber'lar video çekiyor.
Beni bekleyin
Kaydetmediğimiz için sayılmadı.
Yok, bazı YouTuber'lar
Ama beni bekleyin.
Ya sen gelirsin.
Onay verirsen geliyorsun zaten. Hem sen buraya geçemeyeceksin ki.
Yukarı. He.
Çok zor.
Biz oradayız. Zor mu? Ayakta kalan var mı?
Ona göre.
Ben birini ayakta bıraktım. Siz alın.
Aa, kıramadım.
Ben de kıramadım. Ben hiç kıramadım.
Ben orada kırdım birkaç tane. O Melek. Ya Melek orada iki tanesini ben.
Oha.
Kıramadığınızı kırarım. Alperen hadi herkes Alpi'ye dua etsin beyler.
Arkadaşlar
Hepsini yine.
açılmadı.
Açıldı bende.
Bak kanka.
Bende açıldı. Bir bak.
Arkadaşlar şu an hepsini kırdık ama benim ekranda biraz hata var. Neyse ben ayarlıyorum kanka.
Öyle değil hemen. Dur ben ayarlarım, ben biliyorum.
Ben üçgeni çekiyorum.
Sen üçgeni oradan çek.
Yıldızı alıyorum.
Yıldızı koydum. Üçgeni çekin. Üçgen kimde?
Ben de.
Koy o zaman.
Aga koy önce.
Tamam, yuvarlağı koy.
Kare kare. Yuvarlaktan önce kare, sonra kare.
Basayım.
Lan kim yaptı?
Basma.
Basma Melek.
Ha.
Ya Emir ya.
Bas bas.
Melek bassana şu butona.
Beni bekleyin.
Gel buradaki sandığı aç Melek. Meleği bekleyin. Melek bilmiyor.
Evet. Ben buradayım.
Gel.
Gel bunu aç.
Arkadaşlar bu arada size şöyle bir şey söyleyeceğim. İşte buralarda arkadaşım daha yeni başladığı için daha önce oynamış ama aga tüm altınları toplayın. Geri dönün, geri dönün. Gözünüze çarpan tüm altınları toplayın.
Tamam gelin burada
Buradaki burayı fullleyelim aga, burayı fullleyelim.
Evet.
Fullersek ben buradaki sandığı da
Belki fullersek bir tane şey gelir.
Buranın üstünde de sandık var.
Açtım ben onu ona. Açtım ben ona.
Bunun üstündeki.
Evet, kazma stitch.
Önündeki kim? Batu
Hayır, köstebeği köstebeği.
Ha ben açarım onu.
Siz neredesiniz?
Ama dikkat edin beyler, video kapanmamış.
Biz köstebekteyiz Alpi ile.
Aga durun durun, ben meleği açarım onu.
Biz burayı kasıyoruz. Paraları da alıyoruz.
Biz o beni kazmayla vuruyordu az kalsın. Aa!
Aga tüm altınları topladınız mı?
Aa, beni vuruyor.
Kim vuruyor sana?
Bir tane uçan yer.
Yarasa vuruyor.
Yarasa. Vurdum.
Oha, Melek vurmayı öğrendi.
Melek şunu da sen takıl. Ben sana onu alayım.
Ne?
Aga köstebeğin şalterleri açtınız mı?
Açtım.
Geçeyim oraya.
Çekil ben açayım ona.
Speedrun speed. Batu bu ara babama izleteceğim lan bu videoyu.
Aga kendi kendine hareket ediyor lan Melek.
Babamı tanıyor musunuz bilmiyorum da Batuhan biliyor.
Evet arkadaşlar.
Ben tanımıyorum.
İsim vermeyelim. Ayıp olur.
Vermeyin. Ayıp olur. Babama selamlar gelsin. Evet. Videoyu göstereceğim kesin.
Arkadaşlar bu arada şu an ben arkadaşıma bir şey açıyorum. Yani benim hesabımda oynayan şu an arkadaşım.
Ah ne ne ne.
Ne oldu?
Yok oldu. Ayrıldı. Kim? Melek ayrıldı.
Evet.
Gizemler oluyor arkadaşlar. Gizem var.
Arkadaşlar bir anda arkadaşımız ayrıldı.
Nasıl?
Arkadaşımız yok oldu oyundan.
Evet.
Beyler o benim içime girdi.
O bana da oluyordu.
İçime girdi.
Aga buradaki tüm altınları aldınız mı? Onu boş ver.
81 tane buradakileri aldım, şu evdekini bile.
Aa, benim uçağımı bölümünden başlattı.
Ben Evet. Melek ayrılmadı.
Ayrıldı ayrıldı.
Bak orada ismi gözüküyor.
Aa, Melek orada.
Ya ama tüm karın adamları kıramadım.
Kırmana gerek yok ya. Aa, buradakileri almamışız.
Evet. Hadi.
Ya Melek sen bir şeye basmıyorsun. Batu. Melek'in yeni ya.
Geçeyim mi? Basayım mı? Yok, basmayacağım. Düzenleyin bunları.
Açık ki burası.
Hadi hadi.
Burada bir tane madenci var.
Melek ver sana açayım onu. Sen benimkini takıl.
Evet.
Aga Melek de açık değil yeminle.
Vallahi ben de ciddi.
Meleği açarız biz ya.
Aga ittir. Ya oğlum şunu bir ittirsin.
Ne? Neyi?
Şunu.
Oğlum ben...
Ya kim koydu?
Ben koymadım.
Siz geçemiyor musunuz?
Ya şu kareyi ittirin. Emir. Geçemiyoruz. Bak.
Bir tane gizem var arkadaşlar.
Kar.
Kare.
Birisi bizi çok fena trollüyor. Beni tanıyan biri bu.
Aa, Batu al.
Yusuf trollüyor olabilir bizi.
Oğlum.
Abdullah.
Kare yok oldu.
Yusuf bizi mi trollüyorsun be?
Oğlum kare yok oldu.
Bizi mi trollüyorsun?
Ha?
Yine ayrıldı.
Açıyorum.
Melek sen oynayamayacaksın hiç.
Kare yok. Kare yok.
Aa yokmuş. Neyse hadi gelin beyler. Bir şuradaki tüm altınları toplayın. Bir iyice gezin. Emir sen şu yukarıya bak. Kazma için olduğu yere bak. Altın var mı diye. Biz seni burada bekleyek.
Bu arada Melek o bana da oluyordu.
Arkadaşlar bu arada biz burayı fulllemeye çalışacağız.
Bu oyunu hiç sevmiyorum.
Lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenin.
Sevmedim. O oyunu sevmedim.
Sevmiyordum zaten.
Kanalımıza lütfen abone olun beyler.
Bu ara sese gele de gönderi yapıyoruz.
Evet bu arada Sese Gel kanalına da abone olmayı unutmayın. Ve
Neden sese gel?
Yok.
Alp Sanat'a da, Oyuncu Aile'ye de.
Evet, oyuncu aile sese gel.
Biz onlardan öğrendik çoğu elma sayıları.
Alp sana.
Elma sayıları bana onlar öğretti.
Evet.
Alp Sanat. Aga oradaki tüm altınları aldığımızdan emin miyiz? Gelin bir Aga gelin bir kontrol edelim şurayı.
Bana şey çöl
Köstebeğin.
Ben burada oradakileri aldık biz Alperen'le.
Hepsini. Bak kaçırırsak söverim.
Sövmene gerek yok, ben aldım çünkü.
Arkadaşlar bu arada çok kişi bunu yapamıyor. Ben de ilk başta Emir arkadaşıma yaptırtıyordum. Çünkü ben bilmiyordum da bunun nasıl yapılacağını.
Beyler bu ara benim morayı aldığım için üzülmeyin. Gelin size taktik göstereyim. Morayı aldım ama taktik gösteriyorum. Gelin.
Aga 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 aga. Buradaki sandığın yerini de gösterelim. Gel.
Evet gel. Şunu bırakalım.
Arkadaşlar şimdi ben şuradaki altınları toplayacağım aga.
Sen göster, sandık geliyor. Arkadaşlar sandık geliyor. Göster. Batu geldi.
İşte arkadaşlar şurada önce bunu koyuyorsunuz boş alanı, sonra ittiriyorsunuz ve bu sandık size geliyor. Ama unutmayın bunu. Bu çok önemli. Hadi gelin beyler.
Geçelim. Beni tutabilir misiniz? Sahi. Alperen'i bekleyin. Alperen çok geride.
Çok da değil.
Malak. Çok da değil aslında.
Aga ben üstte sizi bekliyorum. Üstteki altınları toplayacağım.
Dur. Alperen buraya geçebiliyorsan.
107 altınımız oldu aga.
Batu aşağıda para var mı?
110.
Yok.
Dur.
Varsa ağlarım.
Ben bakıyorum.
Aga gidelim kontrol edelim.
Biz baktık tam o tarafa.
Kalmamış.
Aga gel direkt.
Alpi. Batu sen Alpi'yi geç.
Arkadaşlar bu arada şuradaki köstebekte direkt kafama zıplayabilirsiniz.
Alpi. Ay sonunda düştü. Alperen'e yardım etsin biri.
Ben ederim de bana kim bakacak?
Ben bakarım.
Kaydım kapanabilir.
Melek sen bakabilir misin? Seni videolara yayınlayacağız.
Al al al. Aga bak benimkine.
Ben bakarım.
Alperen'inki. Arkadaşlar şu an arkadaşımınkini geçeceğim. Oğlum sen burada mısın?
Orayı ben yaparım. Arkadaşlar Emir Ezer, Batuhan Ezer, ay Batuhan Yilmaz.
Oğlum soyad vermesene.
Soyad
Evet.
Soyad vermiyorum.
Aynen vermiyorsun aynen.
Mal. Ezer senin soyadın değil mi?
Ben ezmiyorum.
Arkadaşlar akılsıza bağlıdır.
Arkadaşlar bir şey
Ya oğlum, olanı göreceksin. Ben gerçekte de sinir krizi geçiren bir insan olduğum için ben çabuk sinirlenirim, değil mi Emir?
Batuhan sen zaten her zaman bağırıyorsun. Bağırıp çağıran insan kişisi. Aa!
Aga olanı göreceksin. Hareket etmedi.
Aa!
Oğlum bu niye zıplamıyor?
Canım acıdı.
büyük olan büyüktür kardeşlerim.
Ya oğlum zıplamıyor bak.
Oyun
Büyük olan büyüktür.
Batuhan bak.
Ya sen oyna. Ver ben geçeyim ya. Hayır oğlum. Alperen'i ben geçiyorum ya.
Benim Arkadaşlar
Alper.
Kafamda yok.
ben telefondan oynadığım için
Ya telefondan oynama yok.
Senin.
Ben tablette de geçebilirim.
arkadaşım beni baga soktu. Bu arada ben video dışı şunu çıkardım. Sihirli ayak izleri. Bu arada şu köstebeğe geliyorsunuz.
Çık.
B konuşuyorsunuz. İsterseniz kafamı çıkabilirsiniz. Kimseye söylemem diyor. İşte bu şekilde daha çabuk gidebilirsiniz.
Ver.
Arkadaşlar bu arada burada bazen nick tutunmuyor değil mi Alpi? Bazen tutunmuyor.
Gelin konuşun be.
Konuşmayın.
İsterseniz kurs. Aga be.
Batu sen Kur'an kursuna devam edecek misin?
Seni çok... Ya kim ittirdi beni ya? Ya Alperen atlama üstüme.
Arkadaşlar bu arada öncelikle
Arkadaşlar ben geçtim.
arkadaşlar biz şurayı bir bitirelim.
Geçmesini istediğim versen ver geçeyim mi?
Sonrasında video kapatacağız. Videoyu kapatacağız.
Alperen'e ben geçiyorum.
Başka oyunlar oynuyor.
Şikini falu fapini sinu çikiri çiki. Aa düştü.
Ne iniyor?
Ya oğlum! Sonunda düştüm.
Abana abana abanaya değer. Geliyor geliyor. Yeni başkanımız.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlarımın köyüne de gideriz bir ara. Orada da video çekeriz de tutulmuyor benimki.
Ahmet bizim köpeği çalmış he.
Söyleme.
Yemin et.
Köpeği çalmış, kendileri bakıyormuş. Şurada para var. Riske gireceğim.
Ben alırım onu.
Aldım aldım.
Tamam.
Alper sen bekle. Batu istersen alayım seni.
Düştün mü? Yok, ben çaba sarf edeceğim.
Ya.
Çabalayacaksın olmazsa pes etmeyeceksin.
Oğlum bu ne? Aga geçsene.
Ver geçeyim.
Neyse dur bir kere daha deneyeyim. Pes etmek yok çünkü bizde.
Alperen.
Aga.
Ah.
Arkadaşlar şu an arkadaşım ben de oynuyor.
Evet şu an ben Batu'yu oynuyorum. Bu benim şu an.
Aga bunda şutunu çeken adam yok mu?
Var ya.
Kim?
Kamera arkası bir şey yap.
Batu.
Melek olsaydı beni asla bulamaz.
Arkadaşlar kamera arkası bir şey yaptım. Ama boş verin.
Harbi bulamazlar.
Sen Stitch'in ne Stitch senin?
Kozmik.
Ha tamam. Arkadaşlar benim Stitch'imde tek Cosmic Stitch eksikti zaten.
Arkadaşlar Batuhan'ı geçtim. A, B, A, B.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde
İsteyen kafama çıksın. Kafama çıkın.
Ben bunları öldürmek için bile.
Kafama çıkın. Kafama çıkın.
çıkacağım.
Kafama çık. Zıpla.
Aha, tamam.
Alper gel.
Ben ilerideki altınları alıyorum.
Kafama çık.
150'de 150 yapmışım ben burayı fullemişim çoktan.
Beyler beni beklemiyorsunuz.
Aga bir kere daha fullleyelim o zaman.
Ben sizi geçtim be. Kafama çıktınız o kadar. Ha, Alperen beklemiş. Gelin lan burayı ben babanız gibi geçerim.
Ben altın topladım.
Beni izleyin bakın. Böyle geçilmiyor yalnız. Göbek saldırısı tutun.
Evet.
Ama kim beni ittiriyor teker teker?
Ben bir
İlk ben geçeyim mi? Ya beni
Onları gördün mü, önüme duvar çıktı.
Arkadaşlar ben geçtim. Geçmesini istediğim gelsin. Geçeyim mi Alper?
Yok.
Aa Alperen gel geç.
Arkadaşlar bu arada burası en zoru değil mi Emir?
Harbi.
Burası en zoru. Ben burayı 10-15 denemede geçtim. Ama ben hileyle geçtim.
Ben buraya iki denemede geç.
Niye söyleyeyim? A, A, B yaptım. Ve direkt önde başladım. Ama öyle yapınca da tutunması zaten.
Ah.
Gördünüz mü olanı?
yarasam geldi.
Evet.
Gel geçtim. Beyler burayı ben geçerim. Burası basit iş.
Gördün mü beni?
Lan beni ittirdin.
Kim?
Sen.
<laughs> Arkadaşlar teknik bir sıkıntı oldu. Bakın böyle de geçebilirsiniz ama çok zor. Gördünüz mü? Böyle geçmeyi denemeyin.
Öyle geçmeyi ben deniyorum.
Risk.
Ben daha önce öyle geçtim.
Ben de. Tek başına değil mi?
Hı hı. Oha Batu gördü beni. Duvar çıktı.
Evet bu arada.
Duvar çıkıyor zaten. Batuhan geçti.
O değil.
Görünmez duvar diye bir şey var bu oyunda.
Evet. Görünmez duvar çıkıyor.
Batu. Hatırlıyor musun? Buraya ilk ben sana geçmiştim.
Evet. Ben buraya düşmüştüm. Oraya düşme, onları öldür bari, para geliyor bana demişti. Ben de bana gelmediğini falan zannetmiştim. Oturup orada ne yapmıştım?
Ya.
Kanka fullledik. Fullledik.
150 Fulle Kar Vadisi.
Aga.
Heh, tamam.
Arkadaşlar bu arada hani bir tane çıkılmayan mağara var ya. Şimdi biz onun içindeyiz bakın.
Bizi bekle.
Ben şu an bu kostüme konuşacağım. Umarım bizimle eğlenmişsinizdir. Eğer yüzeye geri dönmek istiyorsan bu topu kullanabilirsin. Güvenli görünüyor.
Güvenli görünüyor.
Güvenli görünüyor.
Hadi ilk kim? İlk Emir, İkinci benim.
İlk ben deneyeyim mi?
İlk ben deneyeyim mi denek olarak?
Melek denemek.
Ya da bir sen yap göstereyim arkadaşlara. Sen yap göstereyim.
Arkadaşlar beni izleyin.
Arkadaşlar şu an ben yap kanka.
Dur.
Sen bende donuksun ha. Tamam fırlayabilirsin. Arkadaşlar bu şekil.
Yok olmaz, yapamam ki.
Arkadaşlar onlar şu an orada. Şu an ben oraya tekrar girmem için onların
Alperen fırla.
Alperen fırlama hemen. Aşağı insene. Aşağı insin bir de herkes kabul etsin. Biz tekrar orada oluruz. Ben geyiği indireceğim. Geyiği indiriyorum arkadaşlar.
Biz biliyoruz biliyoruz.
Batu. Tamam dur, kabul et Alperen. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Bak
Aga sıfır altından başlattı.
Evet ama 150 altın aldık ya. Hadi.
Emir ilk sen git. Arkadaşlara bir göstereyim. Canlara bir göstereyim. Canlar bu arada abone olmayı unutmayın. Birazdan videomuz bitecek.
Birazdan bitmeyecek. İlk bir geyiği yere düşüreceğiz. Geyiği yere düşür.
Ben hatta video olduğu için fotoğrafını da çekerim belki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Edit yaparız.
Bekle beni orada. Alperen de fırladı. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Yapmayın.
Bu şekil bu arada.
Seni ayağıyla ezer.
Fırlarken bekleyin orada.
Siz gelin ben geyiği,
Oğlum bekleyin orada beni.
Geyiği ben düşürmeyi biliyorum.
Benim telefon kasıyor aga. Bir dakika canım.
Var.
Şunu biliyor musunuz arkadaşlar? Canlar bir dakika.
Ah, bir tuvalet.
Canlar bu arada şu an bitireceğim videoyu. Videoyu bitirmek istiyorum. Telefonum biraz kastı.
Dur hemen değil.
Oğlum 300 FPS oldu lan. 6 FPS lan. 12 FPS.
Oha, gerçekten de Batu telefon kastıkça kasıyor.
Batu. Öldüm. Batu sen bence videoyu bitir.
Senin ölüşünün arvadını.
Şey yap, yükle.
Arkadaşlar şimdi bu şekil bir tane fotoğraflık sahnede bitireceğim.
İlk önce şunları da öldürelim. Rahatlık yok.
Arkadaşlar şu şekil görüşürüz. Bay bay. Canlar bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Dur bizi bekle. Biz de yanına gelelim.
Arkadaşlar 2 dakika arkadaşlarım da yanıma gelsin.
Geçme.
Bizi tanımazlar sonra.
Kanka 30 FPS oldu, 30 FPS oldu tekrar.
Batu aşağıya Aşağı düştü.
Aşağı düşürdük. Arkadaşlar fotoğrafını çekeceğim.
Arkadaşlar. Batuhan'a saldıramazsın.
Çektim hemen.
Batuhan'a saldıramazsın.
Aga vurma.
Saldıramazsın.
Aga şöyle biraz bununla eğlenek mi?
Batu.
Aga gel.
Dönelim burada.
Eğlenek şundan. Aga ben bununla taş geçeceğim.
Batu seni korudum.
Aga ben bununla taş geçeceğim.
Batu seni korudum.
Arkadaşlar bu arada ben şimdi bununla ilgileniyorum.
Hep Batu'ya doğru geliyor.
Çünkü ben Batu'yu korudum.
Evet.
Öldüm. O beni ayağa
Bir de arkamdaki şeyler onun dikkatini çekiyor değil mi?
Evet. Gelin şeye çıkalım. Kuleye çıkalım.
Hangi kule?
Şu
Bekleyin arkadaşlar, bir tane de şöyle fotoğraf çekeyim.
arkadaşlar biz hiç Batu'ya biz öğrettik bunu.
Evet arkadaşlar ben ne hiç düşürmemişlerdi. Ama şimdi düşürdüler.
Gel buraya getir. Batu kaç. Sen dikkatini bana ver.
Neredesin sen?
Gel bana. Gel dostum. Kimse yaklaşmasın. Testerenin üstüne çıksın. Gel kardeşim gel.
Çıkabiliyor mu?
Hayır bak. Nanik yapabiliyoruz.
Dur bir böyle dur. Ben bir fotoğrafını...
Hepimiz gelin. Herkes gelsin.
Aga aga aga.
Herkes gelsin. Videoyu böyle bitireceğiz.
Arkadaş Alpi buraya dön.
Alpi buraya dön. Kameraya bak.
Bekle ben de çekiyorum, bozmayın. Hepinize görüşürüz canlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Şöyle fotoğrafla bye.